Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Yani o büyük anne oyunundan çok bir şey değişmedi. Az önce saat işte 9'da falan. Şimdi saat 10'a geliyor. Çok bir şey değişmedi. İşte öyle, bu sefer yanımda Yusuf değil de Ayşegül var. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Hoş geldin Esma.
Hoş bulduk. Size öpüyorum arkadaşlar.
Yani az önce video çektiğimiz için de belki videoyu arayla yayınlayabilirim. İşte yani o videoyu izlemeyip bu videoyu izleyenler söylüyorum neden video çekmediğimi. Bayağıdır şey yapmıyordum arkadaşlar. Bence tavşan bahçesi daha iyi, ona veririm oyu. Neyse arkadaşlar, işte telefonum bozulmuştu, öyle oynayamıyordum. Video falan da çekemiyordum, o yüzden yani özür diliyorum. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan başlayalım artık. Kaç kişiyiz sunucuda ona bakalım da. Arkadaşlar. İyi, var bayağı bir insan.
Ben
Ayşegül oldu. Arkadaşlar. Ayşegül'ün şimdi kanını bir emeceğim arkadaşlar. Bir izleyin.
Ayşegül abla benim ağzıma sıçacak arkadaşlar.
Esma.
Şimdi bu oyun nasıl abi ya, ben anlamadım ki.
Esma küfür etme Esma. Ayşegül ben anlatmam, ben şeyim oğlum.
Ayşegül abla senin dibine gireceğim. Hadi beni öldürmeye çalış.
Kanını emip emip duracağım.
Lan dibimde bir tane sinek var.
Bendim o. Aa, vurdu bana. Lan vurma lan.
Bana bak, peşimden gelme.
Nereye kaçtın? Nereye kaçtın cimcime?
Alt katta, alt katta.
Ayşegül abla neredesin?
Alt katta.
Ben enayi miyim size söyleyeceğim?
Gördüm.
Ben bir 20 kere falan alayım. Bu kapı açılıyor mu? Açıl şu kapıyı aç hele.
Söyleyeceğim diyor da senin bizi yakalaman lazım. Cimcime Ayşegül abla.
Kapıyı aç hele. Bak emerim kanını. Eyvallah. Özgürlük.
Şimdi Ayşegül ablayı bulacağım. Gel.
Ve ikinci kan verişim.
Gel gel yerleri temizleyeceğim.
Genel olarak kimse de vermiyor arkadaşlar, şöyle arkasından. Evet, tam götünden arkadaşlar. Emdik. Aa, vurdu bana. Yumurta yaptı beni.
Yalnız Zeynep sadece sana vuruyor. Başka kimseye vurmuyor.
Ayşegül abla neredesin?
<laughs> Ben ya Esma dışarıda dışarıda, sen niye içeride geziyorsun?
O alan deve kadar olmuşsun. Ayşegül ablayı çok güzel emiyorum.
Ayşe hani hep tek bana vurabilir. Lan nasıl bana vurdun? Tam kanını emerken.
Lan dibinde.
Artık düzelebilir miyim?
Beni yumurta etti. Gerçekten.
Lan! Hile var ya.
Enem tek önümde sen geziyorsun. Ben de sana vuruyorum.
Ben önünde gezmiyorum.
Abla götüne bir baksana.
Sen gel buraya. Hah, böyle elinden emerim.
Abla bacaklarının ortasına baksana bir.
<laughs> Oha Esma. Saldırın saldırın aslanlarım.
Ablam beni almasın.
Of.
Lan yumurtayla kaçmak nasıl bir şey?
Belinden emiyorum.
Oha lan yumurtanın içinden kaçıyor.
Ay ekranım göremiyorum oyunu arkadaşlar.
<laughs> Öldürdüm çünkü seni.
Ya senin götüne benim ihtiyacım vardı işte.
Kime?
Abla götüne götüne.
Beni mi öldürdün?
Evet, az önce birini öldürdüm.
Oğlum en çok veren benim, en çok kan veren benim ha. Yani tahminim öyle arkadaşlar. Hemen geri gidelim. Ayşegül'ü farmlıyoruz.
Ne oluyor lan?
Ayşegül görev yapman lazım. Bizi öldürmen lazım değil, biliyorsun değil mi?
Ne? Görev nasıl yapılıyor?
Yusuf sen oynamayacaksın.
Üste görevlerin yazıyor bak. Bir yerde görevlerin yazması lazım.
Ya Yusuf görevleri söylüyor Ayşegül abla.
Yazmıyor görevler.
Ayşegül bir yerde görevlerim var işte. Onu sen öğren. Ben insan değilim.
Arkadaşlar ben görevleri bilmeden babaanne oldum ama. Baba.
Gel buraya artık, kurtuluşun yok bu andan. Bir dahakine de ben olurum. Ya!
Vur vur vur. Kaç. Hadi kaçıyorum. Kaç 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 kaç.
<laughs> Vurma vurma. Emin ol, emin emin. Gel lan buraya.
Vur vur vur.
Ablacığım kolun çok güzel ısırıldı.
<laughs> Tadına bakayım şöyle bacağından. Bakayım om nom nom. Tadın kötüymüş ya.
Ben sadece Sope diye birini vuruyorum. Bir de Eren abimi vuruyorum. Başka kimseye vurmuyorum.
Tadın kötüymüş ya.
Bana da vurdun.
En çok ben yanında olduğum için olabilir mi? Ön bahçede misin, arka bahçede mi? Yoksa içeride mi?
Yok, arka bahçedeyim.
İçeri.
Arka bahçede misin? Tamam, hemen geliyorum.
Evet. Hayır, ön bahçedeyim.
Ha, ön bahçede, oraya gideyim o zaman. Tadına bakayım da hele Ayşegül arka bahçede. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Ayşegül tadın kötüymüş. Siz benim tadıma bakamayacaksınız.
Ayşegül abla burada
Ya Sope git.
Bitmek üzere Ayşegül.
içeriye mi girdi?
Ya Sope git.
Eren abi.
Gelme.
Yer altında, bilginiz olsun.
Enem sen buradasın değil mi?
Ya bırak beni ya.
<laughs>
Koluma yapıştın. <laughs> Kıpırdatamıyorum.
Lan vurma o zaman. Bak vurma, anlaşalım.
Aynen.
Abla arkandan biri geliyor. O kim sence?
9 görevim kaldı ya.
Senin daha 9 görevin var. Bizimki bitmek üzere.
Evet.
Dışarıda mı? Nerede bu? Nereye çıktı?
İçerideyim.
Yalan atıyor.
Aynen kanka. Arkadaşlar şimdi o avıma gizlice yaklaşıyorum. Tam bacağından.
Esma siz bana böyle yapmayın, tamam mı?
Aynen.
Şöyle kanı verelim ve son 6 kan.
İnşallah bir ev.
Arkadaşlar gördünüz mü? Burada pembe birileri olacak.
Son 6 kan arkadaşlar.
Bak Esma, ben buradayım.
Son 6.
Şunun arkasındayım.
Son 5.
<gasps> Sen toprağın altına girmişsin.
Son 5 kaldı arkadaşlar. Ayşegül, bence artık bırakabilirsin. Biz emeriz kanını. Hatta kan yerine gel. Son 3 kan. Kan yerine gel de biz emek seni biraz.
Tam geldi.
Ben de oyun dondu. Ben de masum masum bir sinek olarak götünden emmeye çalışıyordum.
Lan gece oldu, bizi bulamadınız ya. Gece derken sabah, saat sabah 5.
Lan bir çekil önümden. Ve bitti arkadaşlar.
Öldüm.
<laughs> Biz kazandık. Bu bizim galibiyetimiz. Woo!
Ve video burada sona erdi herhalde.
Ayşegül'ü yendik. Ayşegül'ü yendik. Nerede?
Ayşegül'ü yendik.
Hadi hadi harita seçelim. Hangi ev seçelim? Hani nereye seçelim?
Sivrisinek çiftliği.
Hayır, çok kötü.
Bence Le restoranı.
Vahşi kamp, vahşi kamp.
Tamam hadi oraya.
İçeri girerken dikkat et.
Ay.
Bak kapıda yazıyor 10 numara.
15 numara.
Dı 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 dı.
Aa, ben çıkarım, ben çıkarım.
Ya arkadaşlar bir kere de ben çıkayım. Babaanne oyununda da ben çıkmadım zaten ya.
Ben şu şey yaklaştır Ayşegül abla düşecek.
Oh.
Abla.
Hadi o adamın kanını emelim. Nerede o? Ah, açık alan çok iyi. Hem bizim için hem onun için. Kanka gelsene ya, bir şey diyeceğim.
Başladı mı oyun?
Evet. Adama koşun.
Arkadaşlar.
Ay arkadaşlar ne oldu göremiyorum.
Eray adam nerede?
Çadırın orada.
Hangi çadır? 1 milyon tane çadır var. Burada burada.
Turuncu çadır. Arkasında.
Tüm çadırlar zaten şey.
Hepsi yok, mavi yok mu? Yeşil.
Yapıştım.
Saldırın. Evet, eline yapıştım. Abi senin elin bugün bir çok kaşınır, ben sana söyleyeyim.
Abi bir şey diyeceğim, senin bugün özel bölgen çok aşınır.
Lan kan verme istasyonu nerede?
Benim de gözüm kör oldu bugün.
Şurada da çok uzakmış arkadaşlar ya.
Abi sen...
Arkadaşlar
Bir 15 tane falan katar insan.
ayıp olmasın ama gözlerimiz iki göt gibi. Değil mi?
Esma ne diyorsun sen?
Doğru söylüyorum yani.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Mal mısın oğlum? Bak.
Ben bir dur benim kayınbabama yemek götürüp geleyim. Bekleyin.
Arkadaşlar bu nasıl vuruyor ya? Sivrisineklere acımanız lazım.
Arkadaşlar bu arada oyunu gerçekten çok iyi.
Ha, tam buraya geldi arkadaşlar.
Abi bugün beyin kanaması geçirecek.
Esma ile yan yana.
Tam buraya geldi. Sen bittin oğlum, <laughs> yanlış yere geldin. Kan emme yerine gelin, bitirelim bu adamı.
Sen bana mı karıştın lan? Sen bana mı karıştın lan?
Emip emip duralım kanını.
Senin götünü yedim götünü.
Aa, benim kanım dolmuş.
Ayşegül bir şey de şunu. Nerede bu? Ben göremiyorum.
Kan verme yeri nerede? Bağışlama.
Ha, buradaymış. Mavi arabanın arkasındaydı. Kaçamazsın oğlum benden. Kanını emerim. Öyle bir emerim ki.
Eren abi ben senin...
Ya bili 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 bili.
Kan istasyonlarının yanından geçip geçip duruyor. Biz de onu ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ya bili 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 bili.
Emiyoruz. Gel buraya.
Ya bili bili bili.
Neredesin lan? Ayşegül arkasından oynayan, arkasından bir şey yapamıyor. Biri arkasından, biri önünden, biri sağından, solundan. Hiçbir şey yapamayacak.
Gel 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 gel. Canım benim gel. Alttan bir şey yapıyorum.
Abi hadi emim artık. Ben adamın içine emiyorum. Üst seviye. İçine emiyorum arkadaşlar ya.
Ya beni uçurdu ya. Allah Allah.
Ya bu yumurtaları nasıl alıyoruz?
Yumurtaları insan olman lazım. Ayşegül alıyordu mesela.
Ama ben Emre'me nasıl yumurta attım 4-5 kere. Videoyu izlerken bile anıra anıra izleyeceğim.
Siz videoları izliyorsunuz mu ki?
Evet.
Bizim videomuz değil mi yani?
Sen hayırdır kardeş? Kardeş sen kime karıştın?
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Yoksa tüm arkadaşlar olarak size küseceğiz.
Şu oyunun sesini. Şu oyunun sesini.
Değil mi?
Biraz sesi olsun ya.
Dima. Esma Türk Dil Kurumu'na aykırıyor. Dima diyor. Dina. Aa. Api bir yürüme.
Arkadaşlar bana vurmuş ya.
Arkadaşlar size çok komik bir anımı söyleyeceğim.
Oyunun sesini kısıyorum.
Ben akşam saat 6'da yatmıştım. Gece saat 3'te uyanmışım.
Ne yapayım?
Ve ben şu an akşam saat hala 7 sanıyorum. Ve gece saat 3'te uyanıp anneme aç demem.
Ya aç
Arkadaşlar çok komik bir şey anlatayım. Bir köpek varmış arkadaşlar. Her dakika osuruyor.
Ayşegül. Bakın.
Sonra götüne yara bandı takmış.
Ayşegül bak. Esma susar mısın?
Yara bandı uçmuş arkadaş.
Esma susar mısın? Esma susar mısın? Arkadaşlar ne kadar terbiyesiz ya.
Esma Türk Dil Kurumu'na aykırıyor.
Evet.
Evet diyor ya. Sen Kürt değilsin Esma.
Anlatayım abla.
Sen Kürtsün.
Kürk ne lan? Böyle.
Ya ben kan veremiyorum.
Arkadaşlar bu adam ne yapıyor?
Ben kan veremiyorum bu arada.
Verdim.
Yusuf git hele.
Lan yüzüme sinek kondu.
Sen sineksin zaten oyunda, niye sinek konsun senin?
Yok yok, gerçek hayatta. Gel abi.
Çok zekisin sen.
Lütfen bir kere şu kalçanı yekini niye almıyor?
Ya abi sen niye yemeklerin önünden geçiyorsun? Canımı çektiriyorsun ama günah.
Yumurta attı bana ya.
Arkasından hadi.
Lan hareket edemiyorum.
Bebişko, bebişkolarım uçuyor.
Arkadaşlar ya bug'a girdik.
Ama bir köpek varmış öksürüyormuş.
Arkadaşlar bu adam çadırın tepesinde ne ya?
Arkadaşlar beni yumurtaya çevirdi. Uçamıyorum artık.
Ya öyle bir şey var. Bir şey bilmeyen birisi misin?
Ya bak yine bana attı ya.
Ya burada bahçe nerede? Ben de bilmiyorum.
Gel hele sen hayırdır?
Hayırdır? Kanları 50.000 kere doldurdum, bir yer bulamadım ki boşaltayım.
Mavi arabanın önünde var. Sonra bir tane de mavi arabanın arkasında var.
Ya ememedim arkadaşlar ya.
Ya adam neredesin? Adamı tuttum ben.
Adam da birazcık fazla korkak lan.
Sen var diyor değil mi?
Ayşegül herkes sallasın. Gelin bir yerde buluşalım.
Bir yıllık.
Ayşegül gel yanıma. Ayşegül, Ayşegül. Adam yanına gelsin herkes. Sürekli saldırın. Hiç beklemeden. Kan ver gel, kan ver gel.
Eren abi bir şey diyeceğim, bir bak.
Farmlıyoruz. Heh.
Eren abi bir şey diyeceğim bak. Eren abi.
Gel hele arkadaşlar tek Ayşegül gel artık. Beraber saldırak.
Ben çok yoruldum ve bence maçlar çok uzun sürüyor. Hemen diğer maçta videoyu bitirelim.
Diğer maç bence video da bitsin.
Diğer maçı oynamayalım hatta.
Video bitsin işte. Bu oyun bitsin.
Bu maçtan sonra video bitiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Yeni videoya başlayacağız.
Belki bir tane de şu. Evet biz bugün bayağı bir video çekeceğiz. Bir 10 tane çekeriz herhalde. Abo nereye attı beni? Bayağıdır video atmıyor. Aa hareket ediyor.
Arkadaşlar cumartesi pazar oynamaz. Cumartesi pazar arkadaşlar çok video gelecek bu arada. Haberiniz olsun yani.
Ya
Ve çoğunda da ben olacağım. Ayşegül ablayla. Bu aşkı
kafam ne zaman eserse artık video atabilirim. Bir sürü stokta video var. Ya uçamıyorum. Esma bir şey oldu arkadaşlar, ben anlamadım.
Oo. İsmail yanımda şu anda.
Ha hareket ediyormuş.
Yarısı biliyorsun. İsmail kalbine tutuyor bizi.
Ya arkadaşlar bitsin bu oyunlar. Böyle bitsin artık ya. Vallahi adam oynamayı bilmiyor. <laughs> Ne o kazanabiliyor ne biz kaybedebiliyoruz. Yani anlamadım.
Arkadaşlar çünkü oyun diğer maç daha iyiydi yani oyunda Bekliyordu kadar bu maçta yok yani. Yapışıp gidiyorlar.
Bu haritayı valla çok kötü haritaymış.
Ben abi az kaldı ya zaten. Bir 70 tane falan kaldı adamı kamyoneti.
Her biri şeydir işte.
Her gidişte kaç tane veriyor?
10. Son 40. Hadi herkes bir kere gitse bitiyor. Ay vurmuş bana.
Ayşegül abla.
Biri benim yanımda adama yapıştım gittim.
Ayşegül abla.
Yapışın.
Ben yapıştım.
Arkadaşlar şu an moda oluyoruz.
Yapış yapış yapış. Arkadaşlar herkes şu an bir kere götürse bitiyor. Kazanırız.
Evet, Esma kaybediyor gördüğün üzere.
Ben yapıştım. Herhalde birinin elinden bakıyorum.
Aa, ben tam göğsüne yapıştım.
Ve son bir. Son bir.
Son bir tane kaldı. Koş koş koş.
Ve biz yendik arkadaşlar.
Yes, bitti maç. Çak Esma.
Biz bunu da yendik. Biz her maçı yeneriz.
Arkadaşlar videoyu da kapatalım artık.
Hadi görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. Selamlar gönderiyorum annenize babanıza.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dedenize de selam söylemeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Şöyle markete girelim bakalım ne varmış.
Neneyi de ayırmayalım ya.
Markete bakalım arkadaşlar. Zaten bir daha girmeyeceğim ama.
Ben yanlışlıkla oynaya bastım.
Ben çıkıyorum arkadaşlar. Telefonum şarjı çok azaldı. Sizi çok çok öpüyorum. Bye.
Sizce bu mu daha iyi?
Dedemizden nenemizi de eksik etmeyelim. Ona da selam söyleyin.
Bu daha iyi ya. Neyse arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Yavaştan yavaştan videonun sonuna gelelim.
Keşke yanımızda Gülo da olsaymış.
Hangi video?
Hadi.
Sence? Hey dur kim?
Bay bay.
Bye bye.